Efendim merhaba. 13 Ekim 2023 Eskişehir'deyiz. Eskişehir'de güzel bir mekandayız şu anda. Çankaya'nın batı tarafında Yıldıztepe ile Yenikent arasında bir parktayız. Kuş bakışı olarak Eskişehir'i seyrediyoruz. Bu güzelliği de sizlere aktarıyoruz. Yaklaşık 5-6 yıldır buradayım. İlk defa buralara geliyoruz. Hakikaten kuş bakışı olarak şu anda Eskişehir'in batısına doğru bakıyoruz. Zoom yapacak olursak şu karşıda gördüğümüz yerde Yunus Emre Devlet Hastanesi var. Ve ileriye doğru Batıkent ve İstanbul yolu var. Şöyle gezelim. Bu tam tepeye Eskişehir Büyükşehir Belediyesi güzel bir park yapmış. Zaten biliyorsunuz Eskişehir parklarıyla meşhur. Birçok parkı var. Başta Sazova Parkı olmak üzere Kent Park, Dede Korkut Parkı ve diğerleri Türkiye'nin birçok ilinden, bilhassa İstanbul ve Ankara'dan, Bolu'dan, diğer illerden turistik amaçlı geziler yapılıyor bu parklara. Sazova Parkı ve Kent Parkı'na bilhassa. Karşı Çankaya olarak geçiyor. Şimdi bu parkı şöyle bir dolaşalım sizlerle. Şu gördüğümüz yerlerde toplu konutlar var. Zannedersem bir kurumun mu lojmanları bilemiyorum. Arkada askeriyenin lojmanları var zaten belli, o sarı binalar. Bu beyazlar da sanırım kooperatif binası olabilir. Epey büyük vaziyette. Parkın hemen güneyinde Hoca Ahmet Yesevi Anadolu Lisesi var. Şu gördüğünüz Anadolu Lisesi. Bu tarafında kuzeyinde Kılıçoğlu Anadolu Lisesi var. Biraz sonra geriden gösterebiliriz. Burada bir kurum var.
Evet, ağız diş hastanesi var burada. Sağlık Bakanlığı'nın. Yukarıdaki yazıyı yeni fark ettik. İleride Yenikent Kooperatifi var. Sosyal tesisleri. Arka tarafta Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kapalı spor sahası var sanırım. Şöyle yürüyelim parkta. Harika çiçekler. Nedense bu çiçekleri çok seviyoruz. Helikopter gidiyor. Askeri helikopter. Parkta çokça oturma yerleri ve çocuklar için de bolca oyun sahaları, oyun mekanları var. Park yeni yapılmış, yaklaşık 3 yıl olmuş yapılalı. Güzel bir park. Gördüğünüz gibi temiz, bakımlı sosyal ihtiyaç yerleri mevcut. Piknik yapmak yasak diyor parkta. Bu da kuralları parkın.
Az önce söylemiştik, şu karşıda Kılıçoğlu Anadolu Lisesi var. Parkın hemen doğusundan geniş bir yol geçiyor ve toplu taşıma araçları da fazla miktarda geçiyor burada. Evet efendim, kısaca Eskişehir Yenikent Parkı'nı gezdik. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim. İsraf etmeyelim efendim.